Merhaba çocuklar. Bugün çılgın bir çöp kutusu geldi bize. Eyüp Ata'yı aldık. <laughs> Çöpleri onun içine atıyor. Eyüp Ata da çıldırdı, benim üstüme geliyor, benim üstüme geliyor. Atamadın, atamadın, girmedi. Yine girmedi. Attı basket. Bir daha. Çöplerin hepsi burada. Çöpleri dolduracağız onun içine şimdi, hadi. Durdu, durdu, durdu çabuk. <laughs> Yine kaçıyor, yine kaçıyor çöp kutusu. Çöp kutusu kaçıyor. Geziyor sürekli bu çöp kutusu. Basket yine attı. Dur ben onu birazcık daha hızlandırayım da eyüp Ata onu yakalayamasın.
Tamam.
Hızlandıracağım birazcık daha.
Dondurdu.
Tamam, bunu boşaltalım biraz. Şimdi de çok hızlı alacağım.
Sana hızlı.
Eyüp Ata yakalayamasın diye.
Sana hızlı.
Çok hızlı alıyorum şimdi ben bunu.
Baba sana hızlı.
Şimdi çok hızlı gidecek. Her yere gidecek. Aa, koltuğun altına gitti. Çıkart onu oradan. Ha, geliyor geliyor.
Ah. Neden açmıyorsun ya?
Gidiyor.
Neden açmıyorsun ya?
Neden açmıyor? Açtı.
Ah. Kapandı.
Bu da kandırıyor seni. Seni kandırıyor bu. Ne oldu? Düğmesi mi var orada? Kapattın. Bir daha bas bakayım. Düğmesine basalım bir daha. Orası değil, oradan açık zaten. Bakalım. İşte. İşte yine kızdı. Yeniden kızdı. Açtı açtı çabuk, hemen hemen. Atamadı. Yine gel, yine açtı. <laughs> Atamıyor. <laughs> Elini kapıyordu az daha.
Açtım.
Elini de ısıracaktı. Gidiyor.
Ya!
Çok hızlı gidiyor. Bir daha, bir daha şimdi. Basket, tamam bitti. Bir tane daha çöp al da gel. Çöp al da gel. Doldur doldur doldur.
Bunlar kağıt.
Ya onlar kağıt, tamam anladım ben.
Bunları atacağız.
He.
Atacağız buraya.
Tamam.
1, 2, 1, at.
Açtı şimdi, açtı şimdi attı, kağıdı attı Eyüp Ata.
Neden? Ya!
Açıyor açıyor açıyor, geldi bana geliyor, bana geldi, bana geldi. Bana geldi.
Ah.
Çok hızlı gidiyor, çok terletti beni bu ya.
Açacağız.
Açtı, bir de açtı.
Ah.
Kapattı.
Tuttum. Tuttum.
Allah geliyor. Açacak şimdi. Hazır ol, açtı. Bana geldi.
Bir tane ma şişe.
Ben nereye gidersem oraya geliyor bu ya.
Hey! Bekle bekle.
Bekle onu, bekle. Eyüp Ata'yı bekle. Eyüp Ata sıkıştırıyor bu çöp kutusunu. Ama sen onu yakaladın, öyle olmaz ki, o senden kaçacaktı. Bırak.
Tamam, dondu.
Tamam bakalım, kaçsın senden. Salayım ben bunu bir daha yere. Bakalım şöyle. Çalışıyor. Çalışıyor. Geliyor. Kandırıyor Eyüp Ata'yı. Kandırıyor Eyüp Ata'yı. Gitti. Başka. Aa, kapağını çıkarttın. Takalım mı kapağını?
Dondu.
Tamam. Onu boşaltalım. <laughs> Kapağı yok. Kapaksız olmaz. Bir daha hızlandı.
Efendim?
Çöp kafasını taktık. Eyüp Ata hep kafasından tutuyor. Yakalayamıyorsun değil mi? Çok hızlı gidiyor. Evin her tarafını gezdi bu ya. Ne kadar hızlı bir çöp kovasıymış.
Oy.
Altına girdi. Gelecek, geldi. Geldi. Aldın mı? Kağıdı aldın mı? Kağıdı aldın mı?
Ne?
Kağıdı at hadi.
Donuyor.
Dönüyor. Yetişemiyorsun değil mi?
Dersin ya.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın. Bay bay. Eyüp Ata oynamaya devam ediyor.